Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün de yeni bir videomuza hepinize hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Dünya turu yapmaya çalışalım. Olmadı. Son bir defa.
Ah be, çok yaklaştık arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Çok yaklaştı.
Ben yapacağım, ben Türk'üm.
<laughs> Tamam, olacak olacak.
Artık videoyu şarkı şarkıyı başlat. Maçını ben
Sen söyleme. Uy! Arkadaşlar, yeni bir challenge'ımızı da yapmış bulunmaktayız.
What you know about rolling down in the deep?
Başka challenge'ları göndermeyi unutmayın. Bakalım kim yaptı. Oy. Evet arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmek bulunmaktayız.
Şimdi.
Güle güle arkadaşlar. Video bitti.